Herkese selamlar ve sevgiler. Gördüğüm kadarıyla su orucu ile ilgili videom şu an itibariyle 1.6 milyon kez izlenmiş görünüyor. Sağ olun, var olun. Bu ilgi çeken konuyu gelen sorular ve yorumların çokluğu dolayısıyla biraz daha açmaya karar verdim. Umarım faydası olur. Ha bu arada şunu belirtmek istiyorum. Birçoğunuzun kanalımı takibe aldığını ama yeni videolar veya duyurularımdan zamanında haberdar olmak için gereken uyarı zilini aktive etmediğini fark ettim. Şimdi sizden cümlem bittiğinde bu videoyu bir saniyeliğine durdurmanızı, eğer hala abone olmadıysanız abone olun ve sağ alt köşedeki zil ikonunu tümü olarak tıklayarak aktive etmenizi rica ediyorum. Burada birinci videoda eksik kaldığını düşündüğüm bazı bilgileri tamamlayarak su orucunun ardındaki bazı gizemli bilimsel verileri ve kanıtlanmış 10 sağlık faydasını biraz daha detayıyla anlatacağım. Eğer su orucu ile ilgili ilk videomu hala izlemeyenleriniz varsa yukarıda beliren linkten veya açıklamalar kısmından videoya ulaşarak önce onu izleyip sonra tekrar buraya geliniz. Merhaba, ben Dr. Murat İşçi. İnsanoğlunun bugünlere gelebilmesinin altında uzun açlık periyotlarına karşı çok dayanıklı bir vücut yapısı ve buna uygun çok başarılı bir metabolizmasının olduğunu hatırlatarak başlamak isterim. Yani bir müddet aç kaldığınızda ölmezsiniz. Vücudunuzun koruma mekanizmaları buna göre ayarlanmıştır. Peki su orucu nedir? Su orucu belirli bir süre boyunca bilinçli olarak su dışında hiçbir şeyin tüketilmediği, sağlığı geliştirmek amaçlı olarak yapılan bir oruç türüdür. Lütfen oruç dediğimde bunu dinimiz gereği tuttuğumuz ibadet amaçlı oruçlar ile karıştırmayalım. Burada başka bir şeyi konuşuyoruz. İdeal su orucu 24 ila 72 saat arasında sürmelidir ve birazdan sıralayacağım sağlık faydalarının çoğu için bu süreler yeterli olacaktır. Daha uzun süreler için ya ciddi bir ön hazırlık yapılmalı veya tıbbi bir gözetim altında olunmalıdır. Bundan da bir sonraki videomda daha detaylı bahsedeceğim. Uzun süreli oruç uygulamalarının her geçen gün daha da popülerleşerek yayılması, doktorların ve diyetisyenlerin bu tür talepler ile karşılaşması veya hastalarından bu yönde çokça sorular gelmesine neden olmaktadır. Bu arada sosyal medyada bu tür uygulamaları gören ergenler de ebeveynlerine bu tür ısrarcı talepler ile gelerek ailelerini çok zor bir durumda bırakmaktadırlar. Uzamış açlık ve vücut üzerindeki etkilerini yeterince bilmeyen doktorlar, diyetisyenler ve ebeveynler bu talepler karşısında ne diyeceğini tam olarak bilememekte ve toptan karşı çıkabilmektedirler. Tam da bu yüzden oruç ve uzamış açlık fizyolojisini müsaadenizle biraz irdelemek istiyorum. Oruç fizyolojisinin doğru dürüst anlaşılması tüm tedavi edici diyet müdahaleleri ve bunların çeşitli hastalıklarda kullanılabilmesi açısından önemlidir. Su orucunda erken kilo kaybı hızlıdır. İlk haftadan 3. haftaya kadar kilo kaybı günde ortalama 900 gram, daha sonra günde 300 grama düşmektedir. Erken hızlı kilo kaybı önceleri negatif sodyum dengesinden kaynaklanır. Mekanizması tam anlaşılmamış olmakla birlikte su ve sodyum yani tuz kaybedilmesine bağlıdır. Bazı kişilerde görülen baş ağrısı, baş dönmesi, tansiyon düşmesi ve halsizlik çoğunlukla bu nedenle olur. Sonraki videoda detayıyla anlatacağım ama burada da söylememin zararı olmaz. Günde 4-5 gram birçok yararlı minerali içeren kaya, deniz ya da Himalaya tuzunu içtiğiniz suya katarsanız tüm bunları büyük ölçüde önleyebilirsiniz. Ben kendim güzel Anadolu'muzdan çıkan Sivas çiçek tuzunu kullanıyorum, bilginize.
Oruç devam ettikçe yağ asitlerinin mobilizasyonu ve yanması nedeniyle ilerleyici ketoz gelişir. İlk videomda detaylı anlattığım gibi kanda keton seviyeleri yükseldikçe merkezi sinir sisteminde yani beyinde birincil enerji kaynağı olarak glikozun yerini çok daha etkili bir enerji kaynağı olan ketonlar alır. Böylece glukoneogenez yani proteinden glukoz üretme işlemi ve protein yıkımı ihtiyacı azalır. Tam bu noktada gelelim en çok sorulan soruya. Su orucu yaptığımda protein kaybeder miyim? Yani kaslarım erir mi? El cevap, erimez. Bu konudaki çok önemli bir araştırmacı olan Kevin Hall'un yayınladığı verilere göre su orucuyla birlikte vücuttaki karbonhidrat yıkımı ilerleyen günlerde dramatik bir şekilde düşüp neredeyse sıfırlanırken yağ yakımı ciddi bir şekilde artmaktadır. Gördüğünüz gibi protein oksidasyonu yani yakımı ilk etapta ufak bir dalga yaptıktan sonra o da ilerleyen günlerde dramatik bir şekilde düşmektedir. Umarım bu su orucunda ciddi bir şekilde kaslarımız erir diyenler için doyurucu bir cevap olmuştur. Açlık sırasında insülin ve T3 tiroid hormonları seviyesinde bir düşüş ama glukagon ve büyüme hormonları seviyesinde bir artış da dahil olmak üzere bir dizi hormonal değişiklik meydana gelir. Uzamış açlıkta daha birçok fizyolojik ve metabolik dönüşüm olmaktadır. Çok da detayına girip sizi sıkmak istemiyorum ama iki önemli ve yararlı hormonal değişimin özellikle altını çizmek istiyorum. Bunlardan en önemlileri insülin hormonu salgısının azalması ve büyüme hormonunun yükselmesidir. Unutmayın, vücudunuzda insülin seviyeleri yüksekken yağ yakılamaz, kilo verilemez. Bu da sürekli insülin salınmasını tetikleyen, günde 6-8 öğün yemeği öneren diyetlerin uzun vadede neden başarısız olduğunu çok güzel açıklar. Açlıkta growth hormon ya da büyüme hormonunun yükselmesi de vücudun kendini korumaya aldığı, yenilemeye başladığı ve çıkıp dışarıda yiyecek bulmak için savaş moduna geçtiği anlamına gelir. Yani kemik yoğunluğunun artması, kasların korunması, gelişmesi ve cildin yenilenmesi gibi etkiler bu hormonun yükselmesi sayesinde olur. Yeni neslin daha iyi anlayacağı bir tabir kullanarak bunu özetlersek, su orucu yaparak bir nevi genlerinizdeki yazılımı hackleyip kendi isteğiniz ve kontrolünüzde vücudunuzu Survivor moduna alıyorsunuz. Yaş ilerledikçe her yıl salınımı dramatik olarak azalan büyüme hormonu sağlığın birçok yönünün merkezinde olan bir hormondur. Araştırmalar bu anahtar hormonun büyüme, metabolizma, kilo kaybı ve kas gücünün korunmasına rol oynadığını göstermektedir. Birçok çalışma oruç tutmanın doğal olarak büyüme hormonu düzeyini arttırabildiğini bulmuştur. 11 sağlıklı yetişkin üzerinde yapılan bir çalışma 24 saat oruç tutmanın bile büyüme hormonu düzeylerini önemli ölçüde arttırdığını göstermiştir. 9 erkekte yapılan başka küçük bir çalışma sadece 2 gün oruç tutmanın büyüme hormonu üretim oranında 5 kat artışa yol açtığını bulmuştur. Ayrıca oruç gün boyunca kan şekeri ve insülin seviyelerinin sabit kalmasına yardımcı olur ve bu da büyüme hormon seviyelerini daha da optimize eder. Çünkü yine araştırmalar artmış insülin seviyelerinin büyüme hormonu seviyelerini düşürebileceğini bulmuştur. Ve evet, geliyoruz en önemli başlığa. Hangi sağlık faydaları için su orucu yapmalıyım? Biraz sonra vereceğim bilgileri düşünürken hep içine düştüğü zorlu bir durumdan kurtulmaya çalışan bir organizmanın kurtulmak için Survivor moduna geçmesi aklınıza gelsin. Böylece mekanizmalar daha iyi anlaşılacak ve akılda kalacaktır.
İlk başta bahsettiğim bu 10 faydadan ilki ve en önemlisi otofajidir. Otofaji üzerinde saatlerce konuşabileceğimiz bir fenomendir ve uzamış açlık otofajiyi en hızlı ve en güçlü şekilde tetikleyen uyarandır. İşte temelde bunun için su orucu yapmalısınız, kilo vermek için değil. Nedenini birazdan açıklayacağım. Ama önce şunu söyleyeyim. Kalıcı ve sürdürülebilir kilo verme yöntemleri üzerinde sonraki yayınlarımda detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Lütfen takipte kalın. Tekrar konumuza dönersek. Otofaji yıllar içerisinde yaşlanmış hücrelerinizin eskimiş bölümlerinin işlevini kaybettiği veya yapısı bozulduğu için paketlenerek biriktirilmiş moleküllerin, yani metabolizma atıklarının, bir nevi çöplerin survivor moduna geçtikten sonra enerji elde etmek ve yeni yapılar oluşturmak için parçalanıp geri dönüştürüldüğü bir süreçtir. Hücrelerin ve sistemlerin yenilenmesi ve daha iyi çalışmasıyla sonuçlanır. Otosanayi tabiriyle bu bir 200.000 bakımı demektir. Birçok hayvan çalışması otofajinin kanser, Alzheimer ve kalp hastalığı gibi hastalıklara karşı korunmaya yardımcı olabileceğini göstermiştir. Otofaji birçok kanser için bir risk faktörü olan hücrelerinizin hasarlı kısımlarının birikmesini önler ve var olan kanser hücrelerinin büyümesini yavaşlatır. Yine hayvan çalışmaları ayrıca otofajinin yaşam süresini uzatmaya yardımcı olabileceğini de göstermektedir. Bu tür videolarda çokça bahsedildiği, yazılıp çizildiği ve 2016 yılında Nobel Ödülü ile ödüllendirilen Yoshinori Ohsumi'nin haberi ana akım medyada çokça işlendiği için otofaji terimini hepiniz az çok duydunuz ve biliyorsunuz zaten. Biraz detay olacak ama şu an tam yeri geldi. Aklınızı alacak çok yeni bir başka biyolojik konsept ile sizleri tanıştırmak istiyorum. Sıkı durun, geliyor. Uzamış açlık senesent hücreleri apopitoza zorlar. Ya doktor Allah aşkına senesent hücre nedir, apopitoz nedir dediğinizi duyar gibiyim. Durun durun. Hemen kızıp videoyu geçmeyin lütfen. Israr ediyorum, vallahi açıklamak istiyorum. Çünkü duyduklarınız çok hoşunuza gidecek. Senesent hücre yaşlandığı ya da telomeri kısaldığı için artık bölünemeyen ve metabolik olarak aktif olmayan ama etrafa iltihap yayan, hatta yeterince zaman geçtiğinde de kanser hücrelerine dönüşme potansiyeli çok yüksek olan zombi hücrelerdir. Orada öylece durup etraflarındaki diğer hücreleri de zehirleyerek onları da senesent hale getirirler. Ve yaşlanma dediğimiz şey tam da budur. Sayıları çoğaldıkça organlarımız ve dolayısıyla vücudumuz yaşlanır ve en sonunda da ölüm gerçekleşir. Ve evet, uzamış açlık bu hücrelerin normalde olması gerektiği gibi programlanmış doğal hücre ölümü ya da intiharı diye Türkçe'ye çevirebileceğimiz onkologların çok iyi bildiği apopitoza zorlar. Yani uzamış açlıkta bu hücrelere bir sinyal gelir ve genetik olarak kendilerini ölmeye programlayarak ortadan kaldırırlar. Bu kötü bir şey değildir. Tam tersine yerlerine yeni ve sağlıklı kök hücreler gelir. İnanması zor ama doğru. Yüzlerce çalışma ve yazı var. Daha fazlası için lütfen okuyun ve kendi araştırmalarınızı yapın. Dinlediğinize değdi değil mi? Bence de. Gelelim diğer faydalara. 2. Su orucu insülin direncini azaltarak kan şekeri kontrolünü destekler.
Birçok çalışma uzamış açlığın kan şekeri kontrolünü iyileştirdiğini, insülin direncini azalttığını ve bunun diyabet riski olanlar için çok yararlı olabileceğini bulmuştur. İnsülin direncini azaltmak vücudunuzun insüline duyarlılığını arttırır ve glukozun kan dolaşımından hücrelerinize daha verimli bir şekilde taşınmasını sağlayarak kandan fazla glukozu temizler. Su orucu aynı zamanda leptin hormonunun duyarlılığını arttırır. İnsülin ve leptin vücudun metabolizmasını etkileyen çok önemli hormonlardır. İnsülin, besinlerin kan dolaşımından hücre içine sokulup kullanılmasına veya yağ olarak depolanmasına yardımcı olurken leptin vücudun doygunluk hissetmesine yardımcı olur. Leptin hormonu normalde bize doydum, bu kadar yemek yeter dedirten ve yemek yeme aktivitemizi sonlandırmamıza neden olan hormondur. Yani yapanların çok iyi bildiği ve su orucunda ikinci, üçüncü gün gibi gelişen o garip tokluk hissini leptin hormonunun bu artışıyla açıklayabiliriz. Eğer su orucu esnasında sizde bu doygunluk hissi gelişmiyorsa ya leptine karşı direnç vardır ya da vücudunuzu yeterince iyi hazırlayamamışsınızdır. Bu normal hayatınız için de geçerlidir. Yedikçe yiyor ama asla doymuyorsanız sizde insülin direnci gibi leptin hormonuna karşı bir direnç gelişmiş olabilir. Özetle su orucuyla insülin direnci kırılıp kan şekeri düşerken aç olunmasına rağmen leptin yükselmesi sayesinde güçlü bir tokluk hissi oluşur. 3. Kronik enflamasyon yani iltihabı azaltır. Kronik iltihap dediğimde osteoartrit, romatoid artrit gibi diz, dirsek, el eklemlerindeki şişlikler ve ağrıyı ve ciltte görülen sedef, egzama gibi durumları anlayınız. İltihap, enfeksiyonlarla savaşmaya yardımcı olmak için kullanılan normal bir bağışıklık süreci olmasına rağmen altını çizerek söylüyorum, uzamış ve kronik iltihap sağlığınız ve hayat konforunuz için ciddi negatif sonuçlar doğurabilir. Araştırmalar süreyen iltihabın, yani devam eden iltihabın kalp hastalığı, kanser ve eklemlerin şişmesiyle karakterize romatoid artrit gibi kronik durumların gelişmesinde rol oynayabildiğini göstermektedir. Çalışmalar oruç tutmanın iltihap seviyesini azaltmaya ve sağlığı geri kazanmaya yardımcı olabileceğini bulmuştur. Su orucu yapanlar eklem şişliklerinin hızla indiğini ve ağrılarının azaldığını, dirseklerindeki sedef lezyonlarının, egzamaların azaldığını, kaybolduğunu ifade etmektedirler. 4. Tansiyon, trigliseritler ve kolesterol seviyelerini azaltarak kalp sağlığını iyileştirir. Kalp hastalığı ölümlerin yaklaşık %31,5'unu oluşturan dünya çapında önde gelen ölüm nedeni olarak kabul edilmektedir. Diyetinizi ve yaşam tarzınızı değiştirmek kalp hastalığı riskinizi azaltmanın en etkili yollarından biridir. Bazı araştırmalar oruç tutmanın özellikle kalp sağlığı söz konusu olduğunda faydalı olabileceğini bulmuştur. Birkaç hayvan çalışması da su orucunun kalbi serbest radikallerin verdiği hasara karşı koruyabildiğini bulmuştur. Kötü diye tabir edilen LDL kolesterol ve kan trigliserit seviyeleri düşerken iyi kolesterol HDL artmaktadır. Yüksek tansiyonun düzelmesinin yanı sıra koroner arter hastalığı riski de düşer.
5. Beyin fonksiyonlarını arttırabilir ve nörodejeneratif bozuklukları önleyebilir. Araştırmalar çoğunlukla hayvan araştırmalarıyla sınırlı olsa da birçok çalışma oruç tutmanın beyin sağlığı üzerinde güçlü bir etkisi olabileceğini bulmuştur. Farelerde yapılan bir çalışma 11 ay boyunca aralıklı oruç yani intermittent fasting uygulamanın hem beyin fonksiyonunu hem de beyin yapısını iyileştirdiğini göstermiştir. Diğer hayvan çalışmaları açlığın beyin sağlığını koruyabileceğini ve bilişsel işlevi iyileştirmeye yardımcı olmak için sinir hücrelerinin üretimini arttırabileceğini bildirmiştir. Araştırmalar orucun iltihabı hafifletmesinden dolayı Alzheimer, Parkinson, demans gibi nörodejeneratif bozuklukların önlenmesini, bu hastalıklara karşı korunma sağlayabileceğini ve sonuçları iyileştirebileceğini düşündürmektedir. 6. Kalori alımını sınırlandırarak metabolizmayı hızlandırıp kilo vermeye yardımcı olur. Su orucu esnasında hızla kilo verilebileceğini anlamak için dahi olmaya gerek yok. Bazı araştırmalar kısa süreli açlığın kilo kaybını arttırabilecek noradrenalin hormon düzeylerini arttırarak metabolizmayı hızlandırdığını bulmuştur. Yani iddia edildiği gibi metabolizma yavaşlamaz, tam tersine hızlanır. Mantıklı olan da budur zaten. Ayrıyeten su orucunun aynı anda kas dokusunu korurken yağ kaybını arttırmada kalori kısıtlamasını öneren klasik diyetlerden çok daha etkili olduğu bulunmuştur. 7. Bağırsaklar üzerindeki olumlu etkiler. Oruç, vücuttaki çoğu inflamasyonun yani iltihabın kaynağı olan bağırsak mikrobiyomunu resetler. Yani yeniden başlatır. Orucun sağlık üzerindeki gücü ve iyi bağırsak bakterileri için faydaları son birkaç yıldır sağlık araştırmalarından ortaya çıkan en büyük atılımlardan ikisidir. Araştırmalar bu iki sağlık eğilimini birleştirmenin yani bağırsak sağlığı için oruç tutmanın daha sağlıklı, daha zinde ve hatta daha mutlu olmanıza yardımcı olabileceğini kanıtlamıştır. Yeni araştırmalar oruç tutmanın bağırsaklarınızdaki antiinflamatuar yanıtı arttırarak hem sizi hem de sağlıklı bağırsak bakterilerinizi koruyan genetik bir anahtarı aktive ettiğini ve bağırsağın kendini yenilemesini hızlandırdığını göstermektedir. Burada önemli bir not eklemek istiyorum. Su orucu sonrasında yeniden beslenmeye geçtiğinizde alacağınız probiyotik ve en önemlisi prebiyotik lif takviyeleri sayesinde bu resetlenmeyi çok daha güçlü hale getirebilirsiniz. 8. Yaşlanmanın gecikmesi ve ömrün uzaması. Birçok hayvan çalışması oruç tutmanın ömrü uzatan potansiyel etkileri üzerinde umut verici sonuçlar bulmuştur. Bir çalışmada oruç tutturulan sıçanların yaşlanmasının geciktiği ve diğer sıçanlardan %83 daha uzun yaşadığı gösterilmiştir. Diğer hayvan çalışmaları da benzer bulgulara sahiptir. Oruç tutmanın uzun ömür ve hayatta kalma oranlarını arttırmada etkili olabileceği bildirilmiştir. Cümlem bittiğinde videoyu durdurup ekrandaki iki maymunu dikkatle incelemenizi istiyorum. 1989'da başlayıp 20 yıl süren bir çalışmada incelenen 76 maymundan iki tanesinin aynı açıdan çekilmiş fotoğraflarını görüyorsunuz. İki maymunun aynı yaşta, aynı genetik yapıda ve aynı laboratuvar ortamında yaşlanmış olduklarını parantez içinde söyleyeyim.
Soldaki maymun hayatı boyunca normal beslenmişken sağdakine %30 daha az gıda verilmiştir. Vücutlarındaki fiziksel yaşlanma farkları ve sağdaki maymunun bakışlarındaki ifade umarım dikkatinizi çekmiştir. Aslında sağdaki arkadaşın bakışları bu videoda anlatmaya çalıştıklarımın basitçe en çarpıcı bir özeti niteliğindedir. 9. Kanserden korunmaya yardımcı olabilir ve kemoterapinin etkinliğini arttırabilir. Çalışmalar oruç tutmanın kanserin tedavisi ve önlenmesine fayda sağlayabileceğini göstermektedir. Bir hayvan deneyi alternatif gün oruç tutmanın tümör oluşumunun bloke edilmesine yardımcı olduğunu bulmuştur. Benzer şekilde kanser hücrelerini birkaç açlık döngüsüne maruz bırakmanın tümör büyümesini geciktirmede kemoterapi kadar etkili olduğunu ve kemoterapi ilaçlarının kanser üzerindeki etkinliğini arttırdığını göstermiştir. Dahası hayvan araştırmaları su orucunun kanser hücrelerinin büyümesine yardımcı olan genleri baskılayabildiğini bulmuştur. Ayrıca kemoterapinin yan etkilerini de azaltabilir. Çok yeni yayınlanan 2020 tarihli bir çalışmada oruç etkisi gösteren bir diyetin kemoterapinin iyileştirici etkisini arttırarak yan etkilerini azalttığı gösterilmiştir. Burada özellikle şunu belirtme ihtiyacı hissediyorum. Kanser hastaları onların durumlarını en iyi bilen kişiler olan doktorlarına veya diyetisyenlerine danışmadan kendi başlarına herhangi bir radikal diyete kalkışmasın lütfen. Çünkü siz de çok iyi biliyorsunuz ki kanser tedavilerinin şakaya gelir tarafı yoktur. Son olarak 10. yani ciltteki etkilerinden bahsedip videoyu burada bitiriyor olacağım. En büyük organımız olan cilt optimal şekilde yapıldığında oruçtan harika bir şekilde etkilenir. Bağırsak sağlığını ve kritik öneme sahip mikrobiyomunu iyileştirerek sistemik enflamasyonu azaltır ve cilt sağlığını büyük ölçüde iyileştirebilir. Bağırsaktaki düşük enflamatuar durumun şaşırtıcı sonucu daha genç görünen, daha sağlıklı ve tamamen daha güzel bir cilttir. Tüm tedavilere zayıf yanıt veren inatçı kistik aknesi olan genç kadınlar ve erkekler için bu bir mucizeden başka bir şey değildir. Yaşlanma da akne gibi enflamatuar bir süreçtir. Yaşlanan bir cilt için bu bir nimettir. Çok yakın zamana kadar hiç kimse bağırsaktaki iltihaplanmanın çözülmesinin ciltte iltihaplanmanın azalmasına neden olacağını düşünemezdi. Sonuç daha canlı ve çekici bir cilt olacaktır. Konuyu daha da uzatmadan, ki farkındayım çok uzadı, bu videoyu burada bitiriyorum. Su orucunun en sağlıklı bir şekilde nasıl yapılabileceği, nasıl bir hazırlık yapmak gerektiği, kimlerin yapmaması gerektiği gibi soruların cevabı ve diğer önerilerim için lütfen bir sonra yayınlayacağım videoyu seyrediniz. Umarım bu bilgilerin faydası olmuştur. Emeğe saygı babında videoyu likelamayı ve faydalı bulduysanız sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Yakında yeniden görüşmek dileğiyle.